Merhaba arkadaşlar, bu videoyu niye attım diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu video benim kanalıma abone olmayanlar için ya da kanalımı ilk kez görenler için bir fragman videosu. Ben böyle pek küfür kullanan birisi değilim. Yani videolarımda küfür hiç yok. Hiç yok demeyeyim de böyle argonun minnacık bir alt seviyesi var diye hatırlıyorum. Boş verin. Galiba yani. Ha bir de zaten açıklamada görmüşsünüzdür yazı olan. Eğlencenin adresi yazlıktaki Yasin doğru. Eğlencenin adresi burası. Az önce hatta siz şu an bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama az önce hani şöyle bir tane kedi vardı ya diye bir ses çıkartan var ya, onun Türkçesi şöyleymiş. Hatta ben size sende piyanoladım. Gidip izleyebilirsiniz. Dedi aratıp Türkçe dublaj dediğin zaman zaten çıkar. Belki. Arada bir kulağımı şey yapıyorum. İşte onun Türkçesi şöyleymiş. Bu bir emirdi. Dur bekle, şöyle şunu yapayım. Bu bir emirdi. Steiner'ın bir emiriydi. Öyle bir şey diyormuş. Google çeviriden baktım. Arkadaşlar bu kanalda bir de Mustafa Keloğlan diye bir seri var. Mustafa Keloğlan Dünyası diye. Şu an birinci bölüm var. Siz ne zaman izliyorsunuz bilmem ama bu kanala abone olun. Aboneyseniz ve like atın. Çok teşekkür ederim sizlere. Hadi diğer videolarda görüşürüz.